Merhaba değerli Balıkesir Posta izleyenleri. Çuvaldız programıyla karşınızdayız. Programımızın bu haftaki konu özel bir konuğumuz Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ. Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Programın adı da çok ilginç.
Evet.
İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına mı, çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına?
Doğru. O yerine göre değişiyor, konumuza göre değişiyor.
<laughs> Yerine. <laughs> Peki, merak ediyorum.
Başkanım, Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'e tekrardan hoş geldiniz.
Evet.
Nazik davetimizi kırmadınız, programımıza konuk oldunuz.
Çok sağ olun.
Hemen sıcağı sıcağına tüm Türkiye'nin merak ettiği, Balıkesirli vatandaşlarımızın da merak ettiği konuları hızlı hızlı sizle tartışalım. Ben hemen şöyle Zafer Partisi niçin kuruldu sorusuyla hemen başlayayım.
Zafer Partisi 26 Ağustos 2021'de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş esaslarını 21. yüzyılda taşımak, Atatürk çizgisini, İstiklal Harbi'nin ruhunu 21. yüzyılda da Türkiye Cumhuriyeti'nin özü için özünde yaşatmak ve ülkemizi örtülü bir istilayla kontrol altına her geçen gün birazcık daha alan, milletimizin refahını ve güvenliğini engelleyen 13 milyon sığınmacı ve kaçağı yurtlarına yollamak, Türkiye'yi üretim ekonomisine geçirmek amacıyla kuruldu. Tabii Zafer Partisi olarak Türk milletinin önüne sunduğumuz birçok proje var. Ancak bu projeleri gerçekleştirebilmemiz için öncelikle Türkiye'ye son 11 yılda gelen ve sayıları 13 milyonu aşan, Türkiye'ye maliyetleri bakın 144,8 milyar dolar hesaplayabildiğimiz maliyet.
Ciddi bir rakam.
Bu yani her Türk vatandaşının cebinden 2000 dolar çıkması anlamına geliyor. Bu korkunç bir maliyet ve bu devam ettiği sürece Türkiye'nin kalkınması, ekonomik refahını sağlaması, halkın içinden geçtiği ve artık belini iyice böken krizi sona erdirmesi mümkün değil. Şöyle söyleyeyim mesela, deyin ki siz çok iyi bir yüzücüsünüz ama bacaklarınıza birisi 10'ar kilo demir bağlıyor. Yüzemezsiniz.
Doğru.
Suyun altına doğru sizi demirler hızla çeker. İşte Türkiye böyle bir durumla karşı karşıya. Bacaklarındaki 13 milyon Türk halkını aşağıya doğru çekiyor. Balıkesir'de de, Anadolu'nun bütün şehirlerinde de, büyük şehirlerde de esnafı ziyaret ediyorum. Onlarla sohbet ediyorum. Ekonomiyle ilgili görüşlerini soruyorum ve hepsinin ortak söylemi şu: sığınmacılar gitmeden Türkiye ekonomik krizi aşamaz. Tabii bazıları kötü niyetli olarak şöyle söylüyorlar: ya sizin bir başka politikanız yok mu? Evet. Olmaz olur mu? Ama diğer politikaları uygulayabilmek için önce bu kök sorunun, ana sorunun çözülmesi lazım ki, önce demirlerin çıkması lazım ki nasıl yüzeceğimizi konuşalım, değil mi?
Doğru.
Ve bunun için bu meseleyi Türkiye'nin gündemine getirdik. Türk halkının %90'ına yakını sığınmacıların dönmesini istiyordu ama hiçbir siyasi parti bu konuya değinmiyordu.
Hı hı.
Zafer Partisi olarak biz bunu cesaretle gündeme getirdiğimiz zaman bize dediler ki ya devletler hukukuna aykırı yollayamazsınız.
Biz dedik ki yalan söylüyorsunuz. Devletler hukukuna aykırı değil, biz yollarız bunları.
Hı hı.
Ve hukuka uygun bir şekilde de yollayacağımızı söyledik. Şimdi hepsi biz de yollayacağız, biz de yollayacağız diyorlar ama gönüllü yollayacaklarmış. Şimdi bakın iki hususun altını çizmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz de düşünsünler üzerinde. Biz bunu söylediğimiz zaman devletler hukukuna aykırı yollayamazsınız diyenler şimdi biz de yollayacağız diyorlar. Devletler hukuku değişti mi? Değişmedi. Devletler hukuku değişmedi, siz de yollayacağız diyorsanız Türk halkına yalan söylediniz.
Yani farklı bir algı mı yapıyorlar insanlara karşı?
Farklı bir algı yarattınız. Şimdi diyorsunuz ki gönüllü yollayacağız, yine yalan söylüyorsunuz. Çünkü gönüllü olarak gitmeleri için size ihtiyaçları yok. Gönüllü olanlar zaten giderler. Bu bir politika değil. Oysa biz stratejik bir planlamayla Anadolu Kalesi adını verdiğimiz bir proje çerçevesinde bir sene içerisinde 7 milyon Suriyeliyi Suriye'ye, 2 milyon Afrika ülkesinden gelen insanı Afrika'ya, 2 milyon Afganistan'dan geleni Afganistan'a yollayacağız. Diğerleri dünyanın çok değişik ülkelerinden gelmişler. Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır vesaire.
Hı hı.
2. Vatandaşlık verilenlerin vatandaşlıklarını iptal edeceğiz. Yasaya aykırı olarak verilenleri. 3. 400 bin dolara vatandaşlık satmayı ve böylece Türkiye'nin demografik yapısını değiştirme sürecini durduracağız. Tabii bunlar vatanlarına dönünce ne olacak? Türkiye'den 13 milyon insan gidince kiralar düşecek. Değil mi?
Doğru.
13 milyon insan gidince gayrimenkul fiyatları düşecek. 400 bin dolara satmak durdurulunca gayrimenkul fiyatları düşecek. Gıda maddelerinin fiyatları düşecek. Yılda 10 milyar dolar harcamaktan kurtulacağız. Bu da Türk milletinin cebine kalacak. Tabii Türk milletinin cebine kalınca borçlanmamız azalacak. Borçlanmamız azalınca ödeyeceğimiz faiz azalacak. Yani bir hamleyle ekonomik birçok olumlu neticeyi kendiliğinden alacağız. Ama sadece bunu yapmayacağız tabii. Ekonomide de artık tüketim ekonomisinden üretim ekonomisine geçmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Onun için biz kesin kararlıyız. Devlet Planlama Teşkilatı'nı tekrar kuracağız. Artık AVM'ler ve rezidanslar inşasına son vereceğiz. Yeterince AVM'miz var. Artık Türkiye'nin fabrikalara ihtiyacı var. Fabrika inşa edeceğiz.
Bu noktada bir sorum olacak. Az önce bahsettiğiniz bu 13 milyon insanın Türkiye'ye tek etkisi, zararı ya da onu nasıl adlandırıyorsunuz? Sadece ekonomik yönde mi? Farklı bir tehlike oluşturuyor mu?
Hayır, sadece ekonomik değil. Kaç yaşındasınız?
36.
Kaç çocuğunuz var?
Bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Cümlemiz.
Suriyeli olsaydınız kaç çocuğunuz olurdu?
Şu an 5-6 tane olurdu sanırım.
Gördünüz mü? Peki yavrunuza böyle bir Türkiye bırakmaya hakkınız var mı? Babanız size böyle bir Türkiye mi bıraktı?
Hayır.
Siz 10 yaşındayken, 5 yaşındayken Balıkesir'in sokaklarında güven içerisinde dolaşabiliyordunuz. Anneniz babanız hava karardığında sizi merak etmiyordu. Ama siz şimdi çocuğunuzu anneniz ve babanızın sizi bıraktığı güvenle sokağa bırakabiliyor musunuz?
Evet.
Tabii ki.
Gördünüz mü? Onun için Türkiye'nin daha güvenli hale gelmesi, eğitim kalitesinin artması, sağlık hizmetlerinin kalitesinin artması ve hastanelerdeki yığılmanın ortadan kalkması gibi çok boyutlu sonuçları doğuracak. Ama belki en önemli sonuçlarının başında demografinin değişmesi sonucunda eğer kalırlarsa 2040 yılında Suriyelilerin Türkiye'deki sayısı 19 milyon olacak.
Ciddi bir rakam.
19 milyon Suriyelinin yaşadığı bir Türkiye'nin iç barışını koruması mümkün mü? Toprak bütünlüğünü koruması mümkün mü? Hayır. Bakın eskiden bir ordu diğer orduyu yenerdi. Yenilen ordu geri çekilirdi. Yenen ordu ilerlerken yenen ordunun sahibi olan halk da onun peşinden ilerler, o ülkeyi işgal ederdi. Şimdi Türk ordusu yenilmedi Allah'a şükürler olsun ama Türkiye işgal ediliyor. Üstelik bu işgalin bedelini de biz paramız cebimizden ödüyoruz. Türk halkı ödüyor. Kendisi ekonomik krizde içindeyken Suriyelilere 10 milyar dolar harcıyor. Kendisi fakr-ı zaruret içerisindeyken yılda 7 milyar dolar, bak 7 milyar dolar insani yardım diye dünyanın değişik ülkelerine harcıyorlar. Oralarda köprüler yapıyorlarmış. Ya Türkiye'deki köprülerden bizi parayla geçiriyorsunuz arkadaş siz. Bizi parayla geçirirken neden Uganda'daki köprüyü bedava yapıyorsunuz? Ha tabii onun nedeni de şu. Çünkü yandaş müteahhitlere veriyorlar. Nasıl yandaş müteahhitler para kazanıyor. Yeter artık. Türk halkının üzerine bu kadar yüklenmeyelim. İnsanlarımız açlık seviyesinde. Balıkesir'e gelir gelmez tabii Ankara'dan da siparişler geldi.
Buyurun.
Dediler ki Balıkesir'in peyniri çok güzeldir, tereyağı çok güzeldir.
Hı hı.
Ben de hep gittiğim peynirciler var Balıkesir'e, her geldiğimde onları ziyaret ettim. Etten daha pahalı peynir.
Doğru.
Doğru değil mi? Tereyağı etten daha pahalı olmuş.
Çok doğru.
Evet. Çünkü hem bir taraftan bu masraflar, hem kötü bir tarım politikası, hem küresel ısınma Türk halkını kıtlık tehdidiyle karşı karşıya bırakmış durumda. Hatta bazı gelir grupları için kıtlık başlamış durumda. Alamıyorsanız sizin için kıtlık var demektir. Şimdi bugün 250 lirayı verip kim kolaylıkla evine bir kilo tereyağı alabilir?
Bu şartlarda zor.
Bundan çok kısa bir süre önce 250 lira olan zeytinyağı 3 litrelik şimdi 600 lira. Hı? İnsanlar nasıl zeytinyağı evlerinde?
Şu an bazı kesimler için imkansız hale geldi.
Çocuklar. Evet. Şimdi bakıyorsunuz çocuk okulunu işte karnesini alıyor, annesi ona et alıyor ödül diye. Bütün bunlar Türk milletinin gerçekten fakr-ı zaruret içerisinde olduğunu gösteriyor. Erdoğan iktidara gelirken 2002'de simit hesabı yapıyordu.
Evet.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Hadi bir simit hesabını şimdi yap bakalım. Senin simit hesabında acaba sarayının bir gecelik elektriğiyle kaç tane simit alınır Recep Tayyip Erdoğan? Sarayının bir gecelik elektrik Harcamasıyla kaç aile simitle karnını doyurur?
Sayın Başkan, peki 2023 seçimleri bu bahsetmiş olduğunuz sorunlara çözüm olacak bir sonuçla
O Zafer Partisi olarak onun için çalışıyoruz. Ve bu konuda bakın ilk Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını biz söyledik. 3 ay sonra altılı masa söyledi. 3 ay sonra. Yeni mi uyandınız siz?
altılı masayı samimi buluyor musunuz peki?
Hayır, bulmuyoruz.
Orayı zaten sarı muhalefet olarak.
Bakın yani biz, bakın altılı masa 2002-2009 model AKP. Erdoğansız AKP. Zaten Davutoğlu orada. Diyor ki 2002'den 2017'ye kadar yapılan her şey doğruydu. Babacan da diyor ki 2002'den 2017'ye kadar her şey doğruydu. 2017'ye kadar yapılanlar doğruydu da son 4 seneden mi bozuldu? Bu ülkedeki 13 milyon sığınmacı ve kaçağın baş mimarlarından bir tanesi Erdoğan'sa diğeri de Davutoğlu değil mi? Türkiye ekonomisinin bugün içinden geçtiği krizin baş mimarı Erdoğan'sa yardımcı mimarı Babacan değil mi? Şimdi bunlarla mı kurtaracağız? Anayasadan Türk kimliğini çıkartacağız diyor Babacan. Ali kardeşim bak sana bir şey söyleyeyim. O Türk anayasaya süngü ve kanla yazıldı. Balıkesir'de Kuvayi Milliye'nin şehrinde süngüyle ve kanla yazdılar. Ankara'da süngüyle ve kanla yazdılar. Senin o kurşun kalem silginle anayasadan Türk'ü falan çıkartamazsın. Seni doğduğuna pişman eder bu halk sonra.
Sayın Başkan, peki Ümit Özdağ Cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Bu bağlamda bir sorum daha olacak. Bir partiyle ittifak yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii bakın biz şimdi bir ittifak çalışmasını sürdürüyoruz ve önümüzdeki günlerde bu ittifak görüşmeleri hızlanacak ve bir sonuca varacak.
Onu da soracağım. Hı hı.
Göreceksiniz bu ittifak başarılı bir ittifak olacak ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ün kuruluş felsefesini benimseyen, HDP'ye, Hüdapar'a taviz vermeyen bir ittifak olacak. Ve ben sizin aracılığınızla CHP'deki bütün Atatürkçülere, vatanseverlere, AK Parti'deki bütün vatanseverlere, milliyetçilere, Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki bütün ülkücülere, Türk milliyetçilerine, İYİ Parti'deki bütün Türk milliyetçilerine seslenmek istiyorum. İttifaklardan bir tanesi HDP ile flört ediyor, Millet İttifakı. Öbürü Cumhur İttifakı da Hüdapar'la flört ediyor. Arkadaşlar Hüdapar'la HDP'nin hiçbir farkı yoktur. Birisi şeriatçı bölücüdür, öbürü ateist bölücüdür. İkisinin de canı cehenneme. Onun için bütün vatanseverleri, bütün Atatürkçüleri, bütün Türk milliyetçilerini, bütün ülkücüleri Zafer Partisi'ne davet ediyorum.
Canım hemen iki tane sorum olacak. Sizi genellikle konuşmalarınızdan sonra bir sosyal medyada da bazı bir takım medya organlarında da ırkçı ve faşist olarak nitelendiriyorlar. Israrla da bu söylemi sizin üzerinize yapıştırmaya çalışıyorlar. Sizce niye böyle bir şey tercih ediyorlar?
Çünkü bunu söyleyenler vatansız salaklar. Ben ne ırkçıyım ne faşistim. Ama bana ırkçı ve faşist diye saldıranların tamamı vatansız, kansız salaklardır. Vatan hainleridir, vatan paylaşanlardır, vatan satıcılardır. Bu kadar basit. Bana ırkçı ve faşist diyenlerin bir bakın geçmişinde Kıbrıs'ı satanlardır. KKTC yıkılsın diyenlerdir. Nagihan Alçı türü kadınlardır. Rasim Ozan Kütahyalı türü adamlardır. FETÖ'yü alkışlayanlardır. Balyoz Ergenekon'u alkışlayan hainlerdir. PKK ile açılım sürecini şak şak diye alkışlayanlardır. Yetmez ama evet diyenlerdir. Bugünkü Cumhurbaşkanlığı Anayasası denilen anayasayı alkışlayıp Türk halkına kirli referandumu kabul ettirenlerdir. Bunların bana ırkçı ve faşist demesi benim ne kadar doğru yaptığımı ve bu insanların ne kadar rezil olduğunu gösterir.
Sayın Başkan, bu soruyu özellikle size sormak istedim. Türk milliyetçilerinin, milliyetçi cephenin kafası çok fazla karışık. Kimisi bölündük diyor, kimisi parçalandık diyor. Ben bu bağlamda şunu da soracağım.
Artık zaferde birleşiyoruz.
Size de genellikle işte MHP'yi bölmeye çalışıyor vesaire vesaire gibi söylemlerle yaklaştıkları için özellikle 15 Temmuz sonrası Sayın Devlet Bahçeli'nin tutumunu ve MHP'nin şu anki içinde bulunduğu konumu nasıl yorumlarsınız?
15 Temmuz sonrası Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti ile birleşmiştir. Ve yanlış bir iş yapmıştır. En sonunda Sinan Ateş cinayetinden sonra hani ülkücülük MHP'de olur deniyor. Hayır, ülkücülük MHP'de olmaz. Bak çok net söylüyorum. İlk kez televizyonlarda söylüyorum. Ülkücülük MHP'de olmaz. Sinan Ateş cinayetinin gerçek katilleri adalete teslim edilmediği sürece ülkücülük Milliyetçi Hareket Partisi'nde olmaz. Türk milliyetçilerinin yeri Zafer Partisi'dir.
Peki 2023 seçimlerine tekrar dönecek olursak, birincisi bu seçim tarihiyle alakalı herhangi bir yorum yapacak mısınız?
Normal, bakın seçimler tarihinde olur, Haziran'da olur. Erdoğan diyor ki hava koşullarından dolayı, iklim koşullarından dolayı erkene aldık. Ya tarihin en büyük esprilerinden bir tanesi kardeşim, Haziran'da havalar daha iyi olur Mayıs'a göre. Yani Mayıs'tan Haziran'a aldık dese anlayacağız da Haziran'dan Mayıs'a iklim koşullarından dolayı kendisinin de anlamadığını ve gece tek başına kaldığında ben ne dedim diye kendisine sorduğunu zannediyorum ama anayasayı askıya alan, çiğnemeyen bir yönetimle karşı karşıyayız. Onun için bu normal, fakat biz Zafer Partisi olarak Erdoğan'ın adaylığının hukuksuz bir adaylık olduğunu ve seçilirse hukuka rağmen fiili durum yaratırsa da Cumhurbaşkanlığının gayrimeşru olacağını ifade ediyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bir de iki tane özellikle sizi konuk alacağımızı duyduğu için Balıkesirli vatandaşlarımızın iki tane sorusu var. İlk önce Sayın Mansur Yavaş'la ilgili daha önce bir takım söylemleriniz olmuştu. Onun aday gösterilmesi Cumhurbaşkanı'yla alakalı. Fakat kamuoyunda biraz açıklamalar havada kaldı. Ne Mansur Bey tarafından ne sizin tarafınızdan kafaları karışık. Bunu sormamı istediler özellikle. Mansur Bey'in Cumhurbaşkanı adaylığıyla alakalı bir isteğiniz, talebiniz ya da bir düşünceniz var mı?
Ya aylardan beri Mansur Bey'i benim dışımda destekleyen kimse yok.
Çünkü kamuoyunda da bir beklenti var çünkü.
Mansur Bey'in yani benim kadar Mansur Bey kendisini desteklemiyor. Tamam? Ama benim de bir sınırım var.
Mansur Bey aday olmak istemiyorsa olmak istemiyor, ne yapalım? Ben belediye başkanı olarak kalıp İstanbul'un, Ankara'nın çöplerini temizleyeceğim diyorsa tamam, o da onun meselesi. Ama Cumhurbaşkanı olmak aynı zamanda bir iddiayı gerektirir. Sayın Mansur Yavaş'ın bu iddiayla Türk halkının önüne çıkıp destek istemesi lazım. Ben Kemal Bey'den izin almadan Cumhurbaşkanı adayı olmam. Kusura bakmayın. Eğer Kemal Bey'den izin almadan Cumhurbaşkanı adayı dahi olamıyorsanız o zaman bu ülkeyi yönetme iddiasına zaten sahip olamazsınız.
Yarın öbür gün bir cumhurbaşkanı olsanız bile demek ki bir takım kararları alırken birilerine sormadan hareket edemeyeceksiniz.
Evet, yani onun için Mansur Bey'in artık cesur davranması zamanı gelmiş geçiyor.
Anladım. Bir de yerel bir sorun var. Şimdi Balıkesir'i defalarca geldiniz, yakından tanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Balıkesir geçtiğimiz 8 sene önce Büyükşehir Belediyesi oldu. Kısaca Balıkesir'in bu 8 yıllık gelişimini nasıl gördünüz? Yani Büyükşehir için yeterli gördünüz mü? Bu bir. Bir de yaklaşan, yani bir sene sonra, 1,5 sene sonra olacak yerel seçimlerde Zafer Partisi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne talip olacak mı? Yönetmeye talip olacak mı?
Olacak, ilçelere de talip olacağız, büyük şehre de talip olacağız. Türkiye yönetmeye talibiz. Tabii ki Balıkesir'de de talip olacağız ama Balıkesir deyince benim Balıkesir'le ilgili en büyük hayal kırıklığım son 5-6 senede İsmail Ok. İsmail Ok'tur. İlk defa İsmail Ok'la ilgili kamuoyu önünde konuşacağım. Hiç konuşmadım. İsmail Bey bir Türk milliyetçisi olduğunu hep söyledi. Zafer Partisi'nin kuruluşu esnasında kendisini partiye davet etmek için 3 defa evine gittim. Bana çok özel nedenler söyleyerek siyaset yapmayacağını, yapamayacağını, kalbinin bizimle olduğunu, siyasete devam etseydi bizimle yapacağını ifade ettikten sonra ve bu nedenlerine bizi inandırdıktan sonra, bir hastalıktan bahsetti çünkü artık sağlık yapacak bir şey yok. Gidip buradan Balıkesir'den almış olduğu oy AK Parti'ye karşı mücadele etmesi için verilen oydu. O oyla gidip AK Parti milletvekili olarak şimdi Balıkesir'e geri döndü ya, bunu affedemiyorum ve kendisiyle o günden beri hiç karşılaşmadım. Karşılaşırsam da dönüp yüzüne bakmam. Bunu söylemek için de bugüne kadar bekledim. Bugün ilk kez bu programda açıklıyorum. İsmail Ok Balıkesir'e de ayıp etmiştir. Türk milliyetçilerine de ayıp etmiştir. İstifa edip bağımsız kalsaydı tarihe şerefli olarak geçerdi.
Anladım Sayın Başkanım. Başkanım, programımızın sonuna geldik.
Geldik. Biraz sert geldik ama olsun.
Yaklaştık. Biraz sert geldik. Evet, yani çok net.
Evet.
Ben aslında birçok soru hazırladım.
Böyle sert gelmek gerekiyordu. Evet. Arkadaşlarına yalan söyleyen insanlara sert davranmak lazım. Bizim de parti olarak bir tavrımız var. Hep kitabın ortasından konuşuruz.
Çok çok güzel, keyifli bir program oldu.
Ondan sonra insanlar neyi hak ediyorlarsa onu söyleriz.
Zaten birçok sorumun cevabını da zaten konuşmanızın içerisinde verdiniz.
Evet.
Ben öncelikle tekrar Balıkesir'e geldiğiniz için, davetimizi kırmayıp icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum ve sevgili Balıkesirlilere de 2023'te zaferli günler diliyorum.
Vermiş olduğunuz
Hepinize söz veriyorum.
Balıkesir'deki ve Türkiye'deki bütün sığınmacı ve kaçaklar yurtlarına dönecekler. Balıkesir'in sokakları güvenli olacak, kiralar düşecek, hayat ucuzlayacak ve Türkiye artık tekrar üretim ekonomisine dönecek.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım programımıza katıldığınız için.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Değerli izleyenler, Çuvaldız programında Balıkesir Posta TV ekranlarında Çuvaldız programında sizlerle birlikte olduk. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'ı konuk ettik. Kendisiyle çok keyifli, çok samimi bir program oldu. Bizi izlediğiniz için, posta ekranlarında olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.